Evet, e, şimdiki go git. Went gitti. Gone, buna gone diye, bunu gone diye okuyorlar. Peki ne olacak? Bu ne? I went there yesterday. Dün git, e, dün gittim oraya. Went bak gittim, gittim, gittin, gitti. I went ben gittim. There oraya, yesterday dün. Okunmaz. Yesterday. Ee, peki ben oraya dün gittiysem şu anda oraya gitmiş durumdayım. Yani yani bir daha gitmeme gerek yok. Dün gittim zaten falan gibi bir şeyler söylemem gerekirse ne diyeceğim? Gitmiş durumdayım zaten oraya. Ee, ben orayı gördüm yani falan gibi. Pekala. İşte bu. Ben oraya gittim demek ne güzeldir, değil mi? Ben oraya gittim dediğin zaman zaten gitmiş durumdayım demiş oluyorsun. Ama gitmiş durumdayım da diyorlar. Böyle bir şey de var. Zaten gitmiş durumdayım da var. Bu biraz resmi, biraz böyle sanki rapor verir gibi olduğu için ben buna rapor hali diyorum. Şimdi İngilizce'de rapor kelimesinin kullanıldığı standart İngilizce'de bir anlatım var. Reported speech. Reported speech diye bir şey var. Standart İngilizce öğretiminde kullanılır. Ee, ben tabii standart İngilizce öğretimiyle ilgilenmediğim için sadece burada İngilizceyi anlattığım için kendi bildiğim gibi anlatırım. Ve o standart İngilizce öğretiminin şeylerini kullanmam. O yüzden de reported speech yapısını ben kullanmam. Yani anlatımını, o e, terimi kullanmam. O zaman rapor, rapor kelimesi serbest kalıyor. Rapor halini ben buraya koyu, koyu, kullanıyorum. Buna rapor hali diyorum. Resmiyet hali, rapor hali gibi bir şey. Rapor veriyor sanki. Gitmiş durumdayım falan. Şimdi dolayısıyla ne olacak? Ee, I işte burada çok ilginç var. Bir şey var. Kuyruk hali de diyorum ben buna. Çünkü tek başına kullanılmaz. Şununla kullanılır. Gone there. Oraya gitmiş durumdayım. Ne ilginç, değil mi? Şimdi bu tek başına kullanılır. I went there. Oraya gittim. O kadar. Bu gitmiş durumdayım. Gördüğün gibi I have gone. Bu have ile beraber kullanılır. Ya da bu ben için have, have'dir. Sen için yine have'dir. You, I have, you have. He, she, it has. Çünkü niye? Bunların hepsi gelmek, gitmek, oturmak, kalkmak normal zamanda çünkü kullanılıyor. Normal zamanda e, benle aynen kullanılırlar. Sen de aynen kullan. O'yla S alırlar. Mesela go, I go, ben giderim. You go, sen gidersin. He, she, it go denmez. He, she, it goes denir. S alacak. Tamam mı? Burada da I have, ben I have gone, ben gitmiş durumdayım. Al yapalım.
I. Neyse, ona bakacağız. Ee, şimdi örnek yapalım çünkü. See. Saw. Seen. See gör. Saw, dikkat et buna. Bu W'dur, V değildir. Saw değil bu. Saw. Saw. Yani I saw. Böyle söylerler. Çok tuhaftır. Ee, devam edelim. Bu da seen'dir. O seen işte şu anda bizim baktığımız şey. Mesela she saw, bu gördüm gördün gördü. She saw, o gördü. Kız, kızlar için, kadınlar için. O. She saw that movie. O gördü o filmi. Ee, two days ago. O gördü o filmi iki gün önce. Tamam mı? Bu ago böyle yapılarda bak iki gün, üç hafta filan gibi şeylerin arkasına ago taktığın zaman bu şey olur. Önceye dönüşür. İki gün önce, üç hafta önce. Tamam mı? Ago öyle bir şeydir. Ee, ve aynı zamanda şunu da söyleyelim. Bir gün deseydik one day derdik, değil mi? Bu S olmazdı burada. Bu Z olmazdı. Days okunuşta Z okunuyor. Olmazdı. One day derdik. Birden fazlası çoktur İngilizce'de. Dolayısıyla çoğul eki alır. Gün günlere dönüşür. İki günler önce. <laughs> Hep öyledir. Beş günler önce, üç haftalar önce. Her neyse. Ee, şimdiki ne oldu? She saw that movie, o filmi. That, o, şu. This movie deseydim bu filmi olurdu. That movie, o filmi. Dikkat et, Z'ye benzeyen kirli D var burada. That, that gibi. That. She saw that movie two days ago. İki gün önce gördü. Pekala. O filmi o kız ikinci gün önce görmüş ama e, erkek arkadaşı e, henüz görmüş değil. O zaman ne diyeceğim? But, fakat, bunu böyle söyleyelim. But, fakat. T'ye benziyor. Ama fakat, but hatırlamanız için. Pekala. Ee, şimdi ne oldu? But, aha, hmm, he, o, bu, bak burada o kızlar için olan o, bu da onun erkek arkadaşı. He. He görmemiş durumda. Aa, bir dakika. Görmemiş durumda demek için ilk önce görmüş durumdayı demem lazım. Bir dakika. He Ee, burada şuna, şuna yapacağız. Şuna dikkat edeceğiz işte bak şimdi. I bir dakika. I have seen. Ben görmüş durumdayım demek. Tamam mı? I have seen. You, bunu nasıl yapacağız ya? Ha neyse. You ee, aynen yapayım ya. You have seen. Ama ben görmüş durumdayım. Sen ya da siz. Sen görmüş durumdasın. Siz görmüş durumdasınız. Ama he, she ya da it e, he, bu has olur. Şundan olur. He, she, it her zaman S ile bitirir. Go olsaydı mesela I go, ben giderim. Sen gidersin, you go. E, o gider, he, she, it goes. S ile bitirir. Burada da it has'e dönüştü, gördün mü? Tamam. We, biz e, görmüş durumdayız. Ve onlar, çünkü siz burada vardı, siz görmüş durumdasınız. Onlar, they, e, aynen have seen, görmüş durumdalar. Tamam mı? Böyle bir fiil çekimi vardır burada. E, görmüş durumda olmanın görmüş durumda olmanın çekimi budur. Ben, sen, o, biz, siz, onlarda. Pekala. E, o zaman bunu yazmaya artık gerek yok. Pardon. Bunu yazmaya artık gerek yok çünkü o görmüş durumda böyle yapılır. Görmemiş durumda da nasıl yapılır? Bu has'e not eklenir. Niye böyle oluyor? Normalde ne diyorduk? Gelmek, gitmek, oturmak, kalkmak gibi şeylerde gizli do vardır ve olumsuzluk onlarla yapılır. Tamam mı? Bak. Go. Git. I go, I go, ben giderim. I do go, ben bu gizli do'dur. Ortaya çıkartılmış burada şey yapılmış. Ve olumsuzluk için ne yapılır? O gizli do'ya not eklenir. I do not go, gitmem. Ve kısaltılmış da I don't go'dur falan. Böyle yani. Ee, her neyse. Ama burada burada Zaten has seen şeklinde buna kuyruk hali dememizin sebebi de odur bu hale. Çünkü bu üçüncü haller, üçüncü bu buna birinci hal diyorlar standartta, buna ikinci, buna üçüncü hal diyorlar ama neyse, bu ben buna normal hal diyorum, kök hal. Buna geçmiş hal diyorum, buna da rapor hali diyorum. Tamam mı? Şimdi rapor halin, hali aynı zamanda kuyruk halidir. Ben kuyruk hali de diyorum çünkü mutlaka have'le ya da has'le yapılır. Bak bu üçüncü hal, aman bu rapor hali her zaman ya have ya da o için has'e takılır. Tamam. E madem zaten başta bir şey alıyor, yani zaten böyle bir ikili fiilden oluşuyor en az. O zaman şöyle yapıyorlar. Buradaki has kısmı var ya, ona doğrudan doğruya not takıyorlar. Gizli do çıkartmalarına gerek yok ki. Zaten has burada var. Bir yük almak için. He has seen, o görmüş durumda. O görmemiş durumda için ne diyorlar? He has not seen. Bak. Has not seen the movie. Aa, bir dakika. Henüz, henüz de koyalım. Yet. Şimdi dikkat edelim. I have gone there. Oraya gitmiş durumdayım. Hatta buraya already koyabilirim. Hala hazırda. Ee, ben hala şimdi I went, I went there yesterday. Dün gittim oraya. Yani ben oraya hala hazırda gitmiş durumdayım. Hala hazırda görmüş oluyoruz burada tabii. Bir dakika. Ee, hatta şöyle yapayım. Tamam mı? Ve şunu da şöyle yapalım ki her şey böyle çok belli olsun. Ee, burada da gördün mü? Rapor hali böyle yapılır. Şu ikisi beraber rapor halidir. Ve o yüzden de bu, yani bu şu, şu haller, şu rapor hali dediğimiz şu haller yapılsın diye ne olur? Hep şunlar kullanılır. Şunlar kullanılır. Ve bunlar kullanıldığı için de burada da tabii olumsuzluk eki gelmiş, dikkat edelim. Ee, e, böyle olduğu için de ben buna hep kuyruk hali diyorum. Buna geçmiş zaman hali, geçmiş hali, buna da kuyruk hali diyorum. Çünkü bu tek başına kullanılabilir, bu tek başına kullanılamaz. Mutlaka bir şeyin kuyruğudur. O neyin kuyruğudur? Have'in ya da has'in kuyruğudur şu durumda. Tamam. Şimdi e, kız filmi görmüş durumda. That movie. O filmi görmüş durumda. E, ama erkek arkadaşı, e, ama oğlan o e, Has not seen, görmemiş durumda. The movie, filmi. Bak o burada o filmi diyor, burada filmi diyor. Fark etmez. The movie diyor. Yet. Henüz. Henüz görmemiş durumda. Kız gördü filmi ama erkek henüz görmemiş durumda. Bak gördü, görmemiş durumda. Gör, yani miş durumda olmak, memiş, görmemiş durumda olmak, olmuş durumda olmak, olmamış durumda. Her neyse görüşürüz.